Affedersin. Ya benim kısmetim kapalı olmalı ya da sende başka bir sorun var. Ne zaman iyi bir şey yapmaya kalksam sen çıkıp ortalığı karıştırıyorsun.
B- bana söyleyeceklerin bitti mi? Şimdi ne diyeceksen de lütfen. B- ben yine ne yapmışım?
Sana söyleyeyim. Ben bileğime takmak için sarıyı seçtim ama görüyorum ki sen de sarıyı seçmişsin.
Neden olmasın? Yoksa sarı renk sadece Bihan'ın tek elinde mi?
Bu lafların beni hiç ilgilendirmiyor ama sen bugün sarı kurdele takamazsın.
Ben istediğim rengi takarım.
Peki, sen bilirsin. Ama o zaman dandiyayı da benimle yaparsın. Doğru duydun. Çünkü bizim ailede böyle bir gelenek var. Kimlerin bileğinde aynı renkte kurdele varsa onlar dandiya dansını da beraber yapmak zorunda. Anladın mı? Dandiya diyorum, beraber diyorum.
Hayır, ben seninle dandiya dansı falan yapamam.
Çıkardığın için teşekkür ederim. Yoksa aynısını ben yapacaktım. Bende fazladan bir tane vardı. Bunu takabilirsin. Peki, takma öyleyse. Benim çok umurumda sanki. En azından ben seninle dans etme derdinden kurtulmuş oldum.
Sen ne yaptın? De- de- delirdin mi yoksa? T- törende kullanılacak o özel bir şeyi nasıl öyle gelişigüzel atarsın?
Sen onu takmak istemediğine göre benim onunla ne yaptığım seni ilgilendirmez. Öyle değil mi? Bu çuçu treni de hiçbir işi kolay yoldan yaptırmıyor.
Vay, tebrik ederim kardeşim. Böylece Dhruv'un bileğindeki kurdelayla bizim kızın bileğindeki aynı renk olmuş oldu. Mükemmel düşünülmüş.
Çaktın mı?
Kesinlikle.
Yalnız şimdi sen tek bir şeyden emin olmalısın.
Nedir o?
Buradaki başka hiç kimsenin bileğinde o renkten olmamalı.
Anladım kardeşim.
Böylece Dhruv ve Thapki'nin ilk dansları huzurlarınızda.
Hı hı.
Batki, Bihan'ın da Thapki'nin de bileklerinde sarı kurdele takmayı başardık.
Hı hı.
Göreceksin, ikisi kesin beraber dans edecek.
Hı. <laughs> Ve yengem de sonunda bize muhteşem ödülümüzü verecek.
Bakıyorum da ikiniz de çok iyi iş çıkarıyorsunuz.
<laughs> Gerçekten mi?
Teşekkür ederiz.
Şey, ben sizden kimleri birbirine yaklaştırmanızı istemiştim.
Çok basit yenge, bunu bize mi soruyorsun? Tabii ki de Bihaan ve Thapki.
Aa, öyle mi?
Hmm.
Öyleyse birazdan kimler dans edecek bir kontrol edin.
Ee, şey ama yenge bu nasıl olur?
Ama biz Thapki'ye sarı kurdele vermiştik.
Neyin nerede, ne zaman ve nasıl olduğu benim için hiç önemli değil. Bu durumu düzeltin. Çünkü törenin hemen ardından dandiya dansı başlayacak.
Ha, tamam.
Hadi.
Yürü hadi. Batki, deminden beri o sarı kurdeleyi arıyorum. Bütün sepetlere, bütün misafirlerin bileklerine hepsine baktım ama bulamıyorum bir türlü.
Bütün diğer sarı kurdelaları da biz attık zaten. Thapki ile Bihan'dan başka kimse de olmasın da biz işimizi sağlama alalım diye. Şimdi nereden yenisini bulacağız?
Bizim bir yerlerden yeni bir sarı kurdele bulmamız lazım.
Ama bu nasıl olacak Çutki?
E şey, ben hemen dönerim, bekle.
İyi de nereye gidiyorsun? Bana da söyle. Gitti işte. Ben ne yapacağım şimdi?
Batki, Dandiya'nın başlamasına çok az zaman kaldı. Ne yapacağız biz? Bizim bu yeni yaptığımız kurdeleleri bir şekilde ikisinin bileklerine bağlamamız lazım. Yoksa birazdan...
Yoksa Thapki mecburen Dhruv'la dans etmek zorunda kalacak.
Ve annem de tabii ki bizim saçlarımızı yolacak.
Hayır hayır. Biz biz bunun olmasına izin veremeyiz. Kesin bir şeyler yapmamız gerek. İyisi sen Bihan'ın yanına gidiver. Ben de Thapki ile ilgileneyim ha?
Heh, tamam olur.
<laughs> Thapki.
Efendim Batki.
Çok affedersiniz. <laughs> Thapkicim, bu ne? Bileğine mavi mi taktın sen? Bence bu renk seni hiç açmamış. Hem kombinle de hiç uyumlu olmamış. Bence sen bunun yerine şu yeşili taksan çok daha güzel olur. Ha? <laughs> Sence de öyle olmaz mı? Sizler şu benim harika sarımı hatırladınız mı? Ben bunu ondan yaptım.
Nasıl yani?
<laughs> Şey yani şaka yapıyorum tabii ki. Demek istediğim benim o pahalı sarimin kumaşı da <laughs> buna çok benziyor aslında. Neyse canım, gel bana bileğini ver de sana şunu takayım.
Ay, ay çok affedersin, özür dilerim.
Çutki sen ne yaptın? Önüne baksana.
Ne olur kusuruma bakma, ben aceleden senin orada olduğunu görmedim bile.
Sorun değil, boş ver.
Şunları da al.
E, şey, yalnız Bihaan, senin bileğindeki o tülbent sırılsıklam olmuş artık. İstersen sen onu bana ver de ben sana yeşilini vereyim.
Thapki ile Dhruv'un bileklerindekiler nasıl olsa koyu mavi. Benimki yeşil olsa da olur. Peki.
E, tamam. Gel o zaman ben sana takayım. Oldu mu?
Evet, sağ ol.
Bu bombayı öyle bir yere koymalıyım ki bütün Pandey ailesi bir anda orada olmalı. Ama neresi? Doğru ya. Nasılsa tören esnasında herkes dua etmeye gelecek. Buraya koyabilirim.
Thapki kızım.
Efendim baba?
Ee, artık tören vakti geldi. Rica etsem sen hazırlar mısın her şeyi? Tamam mı canım?
Tamam baba.
Hı?
Bombayı tetikleyecek düğme ise bu dandiya çubuklarının içinde.
Thapki kızım. Buraya bir gelebilir misin?
Tamam baba, geliyorum.
İyi de bu, bu, bu çubuklar da nereden çıktı şimdi?
Nasıl yani? Çubuklar nereye gitti? Ateşleme düğmesi onların içinde. Törende başlamak üzere. O çubukları bulmam gerekiyor.
Affedersiniz, bakar mısınız? Lütfen he- herkes tören için toplanabilir mi? Şey, şey ben çok özür dilerim.
E, sorun değil.
Bir, bir, bir saniye.
Şey efendim, hanımefendi.
Ben galiba sizi bir, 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 bir yerlerden tanıyorum.
Daha önce karşılaştığımızı zannetmiyorum. Ben Dandiya için müzik yapmaya geldim. Aslında benim küçük kardeşim gelecekti ama o hastalandı maalesef.
Peki anladım. A- ama öyleyse ne, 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 neden buradasınız da müzik için hazırlık yapmıyorsunuz?
Şey, aslında bir bardak su alacaktım da ama haklısınız. Ben işimin başına döneyim.
Ne kadar da düşüncelisin Şup. Öyleyse söyle bakalım, sen kendi kullanacağın çubukları seçtin mi?
Hayır ama şimdi onu almaya gidiyorum.
Ee, yenge, saçım bozuldu. Tokayı takmama yardım eder misin? Al.
Tabii. V- ver takayım. Şunları tutar mısın?
E, tabii, ver şunu. Ne diyeceğim? Bunlar ne kadar da gösterişli çubuklar böyle. Nereden buldun?
İnanmayacaksın ama onları ş- ş- Şup bana verdi.
Gerçekten mi? Çok güzellermiş.
Kiran, şurasını tutabilir misin acaba?
Efendim? Bir saniye bekle.
En azından çubuklardan birini almalıyım.
İşte çok güzel oldu.
Teşekkür ederim yenge. İşte çubuğun. Ötekisi de... İyi ama ben çubuğu buraya koymuştum. Nereye gitti?
Kiran, o, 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 o kadar dert etmene gerek yok. Ben kendime yeni bir tane alırım.
Evet yenge, ben de biliyorum. Birden nereye gitti ki bu?
Doğrusu ben de bilmiyorum. Herhalde kime kısmetse ona gitmiş olsa gerek. Hadi gel gidelim.
Tamam.
Affedersiniz.
Buyurun.
Siz müzik için burada değil misiniz?
Evet hanımefendi.
Öyleyse neden işinizin başında değilsiniz? Dandiya başlamak üzere. Müziği başlatın.
Şey, peki.
Alabilir miyim lütfen? Dandiya dansımız başlamak üzere. Bu senede bileğinde aynı renk kurdele olan kişiler dans için birbiriyle eşleşecekler. O yüzden lütfen kendinizde aynı renkte kurdele olan kişiyi bulup onunla el sıkışın. Ne oldu? Sen neden burada tek başına duruyorsun yoksa eşini bulamadın mı?
Eşim sensin.
Tamam öyleyse hadi gidip dans edelim.
Baksana Thapki, sen neden buradasın? Gelsene. Bak herkes ne güzel dans ediyor.
Yok, teşekkür ederim.
Yapma ama hadi gel gel.
Yok, ben gerçekten böyle iyiyim.
Hiç öyle şey olur mu Thapkiciğim? Hadi gel sen benimle.
Affedersiniz, a, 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 acaba birini mi aramıştınız?
<laughs> Hayır efendim. Ben buraya müzik için gelmiştim aslında. Ama yolda arabamın lastiği patladı. O yüzden maalesef biraz geç kaldım. Ama sanırım dandiye başlamış bile. Yoksa başka birini mi tuttunuz?
Hayır, e, herhalde bir yanlış anlaşılma olmuş. Şey, sahnedeki sizin abiniz değil mi? O, onu buraya siz göndermediniz mi?
Hayır. O adam benim abim falan değil. Ben onu tanımıyorum bile.
Baba, bana bir saniye müsaade eder misiniz? Bay Dhruv.
Ne oldu? Senin neyin var böyle?
Ş- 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 şey efendim, şu müziği çalan adam var ya, o...
O tarafa bakma. Olabildiğince normal davranalım. Kimseden şüphelenmesin. Ve bu arada sen de burada durma. Git ve diğer aile fertleriyle bir arada otur. Lütfen tek başına kalma. Hı? Ben bu adamla ilgilenirim. Hı?
Thapki canım.
E, efendim anne.
Sen neden burada tek başınasın?
Şey, dans etmek benim içimden gelmedi.
Nasıl böyle bir şey diyebilirsin? Dandiya bizim bayram kutlamalarının en önemli törenlerinden biridir. Bu kutlamalara değer verirsin değil mi? Öyleyse sen de mutlu olmalı ve bu coşkuya katılmalısın canım. Hadi sen de git, herkese dans et hadi.
Peki anne.
Bihaan ve Thapki dandiye dansını yapmaya başladıklarında bum! Çubuklar havada çarpışacak. Ve böylece hep birlikte havaya uçacaksınız. <laughs> Hiçbiriniz kurtulamayacaksınız. Hiç kimse buradan sağ çıkamayacak.
Sen ne hakla böyle bir şey cüret edersin ha?
<laughs>
Söyle ne hakla?
Sen ne yaparsan yap o bombayı durdur. Ben de bu arada ona burada güzel dersini vereyim. Hadi git. Ha? Şimdi konuş bakalım.
Durun!
Neler oluyor Dhruv? Neden şimdi töreni durduk yere yarıda kesiyorsun?
Efendim?
Yürü. Hadi. Hadi. Yürü dedim.
Ne var Aşvin?
Buraya gel hadi. Amca, töreni yarıda kesen adam bu işte.
Nasıl yani? İyi de bu Ghanshyam Lal değil mi? Senin burada ne işin var?
Dhruv bir şeyler söylesene. Bu adamın burada ne işi var?
Anne, babamın dedikleri doğru. Bu adam Ghanshyam Lal. Thapki ve ben onun katkılı gıdalar ürettiği imalathanesini bastık. Sonra da babam onu kendi bildiği yollardan tutuklatmıştı. Öyle değil mi baba?
Evet.
İşte bu yüzden intikam için geri gelmiş.